Adım Ekrem Aydın. altmış altı yaşındayım. New York'ta yaşıyorum.
Ben e, Finlandiya'da otuz üç senedir yaşıyorum. Burada artık bizim ikinci memleketimiz.
Benim ismim Uğur Özlem Dalgıç. Güney Afrika'da yaşıyorum.
Ben İsmet Arat, kırk sekiz yaşındayım. Son yedi yıldır Tayland'da yaşıyorum ve çalışıyorum.
Trabzon'un özü sözü bir, kendine barışık, çevresine faydalı olan insandır.
Tarlada çalışan kadında bile çok büyük bir karizma vardır Trabzon'da. Oturur, dinlersiniz, muhabbet edersiniz, evi yönetir, her şeye hakimdir.
İnatçılık, vazgeçmeme, pes etmeme, bütün bu özellikler aynı Trabzonsporların karakteristik özelliği.
Yani gerçek bir Brezilya gibiydi Trabzon. Anneanneler, dedeler, herkes futbol seyrederdi.
Trabzonsporlu olmak demek, farklı olmak demek, bağımsız olmak demek.
Trabzonlu olmadan, Trabzonlu doğmadan Trabzonsporlu olmak onların daha da çok sempatisini kazanmama neden oluyor.
Yüzük düşüyor bak dedim, ona göre dedim. Yok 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 dedi o da, ben de <laughs> Trabzonsporluyum ha, iyi dedim, yüzük yerinde o zaman.
Ben her zaman Trabzonluyum. O kültür bende var. Gönlüm her zaman Trabzon'da.
Çok büyük bir özlem var aslına bakarsanız.
Trabzon'dan gelenler olursa bana diyorlar ne getireyim? Forma getir diyorum.
Ha, bir dakika, kapı çalıyor, bir dakika. Hi.
Hello, this came for you?
For me?
Yes.
Thank you.
Pleasure.
Ekrem sana gönderilmiş.
Sağ ol Mustafa.
Trabzonspor'dan gelmiş.
Sevgili İsmet Arat.
Sevgili Ekrem Aydın.
Sevgili Yakup Yılmaz.
Sevgili Özlem Dalgıç.
Araştırmalarıma göre memleketten, yani Trabzon'dan çok uzaktasın.
Uzaklarda yaşadığın için hasret ne demek en iyi sen bilirsin.
Hasret ne demek en iyi. Ha, okuyamıyorum ben, duygulanıyorum.
Uzaklarda yaşadığın için hasret ne demek en iyi sen bilirsin.
Bu yüzden bu kutunun gönderildiği dünyanın dört bir köşesindeki kişilerden biri de sensin.
Mektupla birlikte gelen kutuyu aç lütfen. İçinde yeni sezon formamızı bulacaksın.
Gelen kutuyu aç lütfen.
İçinde yeni sezon formamızı bulacaksın.
Oo. Harika.
Çok hoşuma gitti. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Çok mutlu ettiniz beni. Çok teşekkür ederim.
Evet. Gurbet ellerde tek başına zorlu bir mücadeleye girersen lütfen bu formayı giy. Kendini yalnız hissedersen,
Memleketin sisine, annenin sesine ve sevdiklerinin yüzüne,
Özlem duyarsan yine bu formayı giy.
Çünkü bu formalar sadece bizi diğerlerinden ayırmaz, bizi birleştirir.
ne kadar uzak olursak olalım bizi bir yapar ve takım haline getirir.
Nerede olursak olalım Trabzonspor'u bize getirir. Lütfen unutma.
Bu formadaki arma neredeyse sen sevdiklerin için oradasın. Sevdiklerin
özlediklerin ve memleketin de senin için orada, o armada. Hep hatırla,
Hep hatırla, bu forma üstümüzde oldukça
Bu forma üstümüzde oldukça
bu forma üstümüzde oldukça bize her yer Trabzon.
bize her yer Trabzon.
bize her yer Trabzon. <laughs>
Sayın Başkan Ertuğrul Doğan.
Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan.
Bu forma üstümüzde oldukça
Bu forma üzerimizde oldukça
Dünyanın neresinde olursak olalım
Dünyanın neresinde olursak olalım,
dünyanın neresinde olursak olalım
bize her yer Trabzon.
bize her yer Trabzon.
Bize her yer Trabzon. Bize her yer Trabzon.
Ağlattınız beni, sonra da gül diyorsunuz. <laughs>